Aşağıda Birinci Balkan Savaşı sonunda imzalanan Londra Antlaşması'nın sonuçları verilmiştir. Midye Enez hattı Osmanlı-Bulgar sınırı olmuştur. Trakya ve Edirne Bulgaristan'a bırakılmıştır. Güney Makedonya, Selanik ve Girit Yunanistan'a verilmiştir. Sırbistan, Kuzey ve Orta Makedonya'yı almıştır. Silistre ise Romanya'ya bırakılmıştır. Arnavutluk'un bağımsızlığı kabul edilmiştir. Buna göre Osmanlı Devleti için aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Ee, bir kere zaten topraklarını kaybetmesi, işte Arnavutluğun bağımsızlığını ilan etmesi, Silistre'nin Romanya'ya bırakılması, Sırbistan'ın Sırbistan'ın Kuzey ve Orta Makedonya'yı alması zaten Balkan Savaşları'nı kaybettiğini gösterir, toprak kayıpları. Ee, Arnavutluk, Silistre, ondan sonra Güney Makedonya, Trakya, Edirne, bunlar hep batı yönündeki topraklarımız. Ee, Batı Trakya ve Balkanlar dediğimiz kısım, yani batı yönünde topraklar da kaybetmiştir. Milliyetçilik akımından etkilendiğini nasıl anlarım? Milliyetçilik bir milletin, yani bir devletin, bir milletin kendi geleceğine kendisinin karar vermesiydi. Fransız ihtilalinden sonra ortaya çıkan ve çok uluslu devletleri etkileyen bir düşünce akımıydı. Evet, verilen maddelerde ben kendi geleceğini kendisini kurmak isteyen devlet olarak kimi görürüm burada? Arnavutluğun bağımsızlığını ilan etmesi, yani Osmanlı'nın e, bünyesinde yaşamak istemediğini, kendi bir şekilde, yani kendi ayrı devlet kurma isteğiyle bağımsızlığını ilan etmiştir ve onun bağımsızlığı kabul edilmiştir. Burada da